Herkese merhaba arkadaşlar, şu an ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle beraber mobilden Fall Guys oynuyorum arkadaşlar. İndirdim arkadaşlar Fall Guys'ı direkt. Evet, Epic Games Store'a girdim, indirdim arkadaşlar. Şu anda gerçekten mobildeyim yani. Hesap bu şekilde. Daha iyi kendimi falan anlatacağım. Böyle şeyler var. Birinci olması hangisi lan bunun? Galiba bu. Play'e basalım. Oo, Fall Guys. Sadece bir yer attım arkadaşlar. Fortnite'ı da bu arada indirdim. Muhammed Ali ile Fortnite maçları da atacağız. Ama arkadaşlar Fortnite kaç? 13 GB indireme aldı ya. 30 FPS Fortnite. Bu da kasar da yapacak bir şey yok. Bilgisayar oyunu yani. Ha bu arada GeForce falan da kullanmadım. Gerçekten indirdim yani. Göstereceğim az sonra. Evet, gördüğünüz gibi bu arada arkadaşlar dili Türkçe yapma var mı ya? Ama yok gibi. Bu arada neden Car Parking oynuyor? Mesela piyasa çok kötü Car Parking'de. Düzgün bir araba gelince videosunu çekeceğim. O zaman kadar canınız sıkılmasın diye devam ediyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. İnşallah bakalım yenebilecek miyiz ya? Aha. Ananı. Hangisiyim lan ben? Ananı. Lan ne oluyor? Stumble Guys'tan bu arada daha fazla eğlenceli. Ha bu arada Rocket League de varmış. Öyle bir tane oyun. O oyunu da oynayacağım yani, Rocket League. Bunu Muhammed Ali ile oynayacağım. Güzel. İyi güzel. Biz de arkadaşlar yani oynuyoruz böyle oyunları. Evet, biraz kasma, grafiklerde boklaşma var. Gördüğünüz gibi. Ama onlarda bence çok da yapacak bir şey yok. Ya siktir ya. Çok oh, geçtim. Şaka mı? Bari yere düşek de. Düş hadi düş. Yes. Aa şu anda bayağı bir kişi bitirmiş lan. Lan bitiremiyorum. Aa tırmanma da varmış. Ana ne? Hayır ya. Az kalmıştı. Arkadaşlar ya. La çok az kalmıştı ama arkadaşlar. X'te basak da bari.
Evet, gördüğünüz gibi şu kazandıklarıma bak ya. Ben geçen Play Again'e basam şöyle basılı tutalım. Devam edelim. Arkadaşlar şu haritaya bakın ya. <laughs> Fall Guys da o kadar. Yo, severim aslında, güzel oyunlar. Galiba şuradan geçeceğiz. La şöyle kayalım mı? Amına kodumun ibnesi. Piç. Beni ittirdi arkadaşlar oraya. Pastaların oraya. Ben de buna tutuluyorum aga. Ha siktir git, siktir git. Sıçacağım haritanıza ya. Ben en sağdan gidiyorum arkadaşlar. Şu anda çok boş yaptığımı farz ediyorum. Abo. Beyler soldan. O arkadaşlar Fall Guys ananı ya. Bok gibi öldüm bu arada. Ya bak. Sinirim bozuldu. Ya sikerim. Tam sondayken geliyor vuruyor. İttirme de yok ya oyunda. Sokarım ben böyle haritaya. Arkadaşlar öbür maçtan quit attım. Çok sinirim bozuldu. Bir tane vuruyor eğleniyorum yani. Stumble Guys'ta öyle değil. Bak abicim çok sıkışık canım. Onanı. Ha? Önümü görmekte zorlanıyorum. Stumble Guys'tan daha iyi de abi. Düşük sistemler bunu kaldıramaz. Fortnite ile hiç kal. Bunda 2 GB istiyordu indirme. Ama Fortnite'da direkt 13 GB arkadaşlar, düşünün yani. Hatta abime indirecektim arkadaşlar. Nasıl indirsin ki abi? 64 GB şey var. Ama abim de hiç kasmadan oynanır. Benden mal adamım ya. Hızlı. Yani biz de iyi. Şu anda bir değişik şeyler deniyorum. Ha burada bekleyeceksin ya, ben anladım arkadaşlar.
O kadar basit miymiş lan? Biraz hızlı. Millet prosu olmuş ya. Sıçtı hemen. Aldı aldı, vallahi aldı. Yaz. Yine mi olmadı? Ya yine eğlendim ya. Al delireceğim. Neyse arkadaşlar, bu videoda gördüğünüz böyle Fall Guys oynadık. Görüşmek üzere. Allah'a emanet, bay bay.